Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu günlerimiz olsun inşallah. Hep beraber. Bugün sizlere tülbentlerimize yakışacak harika, kolay, güzel bir tığ oyası modeli paylaşacağım. Modelim bu şekilde. Başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca bana yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Evet, model bu şekilde. Başlayalım mı? Hadi hayırlısı bakalım. Haydi hayırlısı. Evet, şimdi modelimizde bu ara kısımlarımızı, çimenlerimizde deniliyor bu ara kısmı yapalım. Bu ara çimenlerimizi 3 zincir çekerekten batıyoruz. Ortalama 5 tane yapıyoruz. Dilerseniz daha da fazla yapabilirsiniz. Ben şu an 5 tane yaptım. Model olduğu için de arkadaşlar. Dilerseniz daha da fazla yapabilirsiniz. Ama tığlarımı 2 zincir çekerekten hazırladım, tığ battılarımı. Haydi başlayalım bakalım modelimize. Şimdi modelimizde 1, 2, 3, 3 taneyi hazırlamışım. 2 tane de beraber yapalım. 1, 2, 3 tane zincir çekip tığ battığımızın içine batıyorum sık iğne olarak. 1, 2, 3 zincir çekiyorum, batıyorum. Böyle 2, 4, 5 tane hazırlamış olduk. Şimdi bir zincir çekiyorum, modelimize başlayacağım. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın. Orta ayarda bir örümcek yapacağız ilmeğimizi uzataraktan. 1, 2 kere başını doluyorum. 1, 2 ve 3. tığ battısına batıyorum. Buradan 1, 2, 2 ve 2 de çıktım. Bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi buraya bir pıpırcık yapacağız. 5 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincir çektikten sonra ara kısma giriyorum. Kapatıyorum. Şöyle katlayayım ben kurdelemi de daha net göstereyim. Şimdi buraya sık iğne yapacağız. Bir tanesini sayıyorum. 6 tane sık iğne yapmış oluyoruz. 1, 2 oldu. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yaptıktan sonra dibine tekrar bir sefer daha batıyorum. Şu şekilde ayarlamış olduk. Şimdi 6 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincir çektikten sonra arka yüzüne döndürdüm modelimin. Bu 5 zincir çektiğim yere tığımla giriyorum. Sık iğne olarak kapatıyorum. Buraya 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Çektikten sonra şöyle ön yüzüne döndürüyorum. Şu şekil oldu. Araya giriyorum. Zincir çektiğim yere, 6 zincir çektiğim yere girip kapatıyorum. Şu şekilde. Buna çiçeğimizi ekleme yapacağız. Şimdi şöyle yapıyoruz. Burada 2 tane zincir çekiyorum. Bir kere başını doluyorum. Buraya trabzanlar oluşturacağız. 5 tane. Şimdi şöyle 1, 2 ve 2 de çıkaraktan zincir de sayıyorum. Şu an 2 oldu. Devam ediyorum. 1, 2 ve 2 de çıktım. 3, 4 oldu. Bir tane daha yapıyorum. 5. Şimdi 5 tane yaptıktan sonra bir kere başını doluyorum. Buraya biraz ilmek uzatarak yapmış olacağız. Şöyle 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. 2 kere başını doluyorum. Aynı yere tabi. Yine ilmeğimi uzataraktan 2, 2 ve 2 de çıkıyorum. Şu şekil. Buraya da 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. En son yaptığım kısmı içine giriyorum. Kapatıyorum. Şimdi buraya da 5 tane sık iğne yapacağım. Yine bu birinciyi sayıyorum. 2, 3, 4, bir tane daha yapıyoruz. 5. 5 tane sık iğne yaptım. 6. dibine batıyorum. Şu şekilde. Yaptıktan sonra modelimiz bitiyor. Bittikten sonra başladığım yere tekrar geri dönüş yapıyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip tığ battığımızı tekrar yine çimenlerimizi yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir kapatıyoruz. Sık iğne olarak. Şimdi model kısmımız, ilk yapılışımız bu şekilde oluyor. Yaprağımızın şöyle arada bir trabzonları oluşturarak yapılan güzel bir model oldu alt sıramız. Şimdi renk tonumuza geçelim. Evet, şimdi renk tonumu aldım. İpimi şöyle bir sabitliyorum. Sabitledikten sonra modelimi alıyorum. Modelimi şurada 5 tane zincir çektiğimiz yer vardı. Şu orta boşluk kısmından giriyorum. Şöyle bir kapatıyorum. Sık iğne olarak kapatmış oldum. Sık olarak. Bir zincir çekiyorum. Bir kere başını dolayıp burada 6 tane zincir çektiğimiz yer vardı paparcığımız. 6 zincirimin içine giriyorum. Şöyle 1, 2 ve 2 de çıkarak bir trabzan oluşturuyorum. Başına 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Paparcık yapmış olacağız tepesine. Arasından geçirip kapatıyorum. Tekrar başını bir kere doluyorum. Aynı yere. 1, 2, 2 de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde 8 tane paparcıklı trabzan oluşturacağız. Şimdi 2 oldu. Başını bir kere dönüp aralarda zincir falan çekmiyoruz. Direkt olarak 1, 2 ve 2 de çıkaraktan. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir arasından giriyorum. Sık iğne olarak kapatıyorum. Tekrar başını alıyorum. Aynı yere 1, 2, 2 de çıkaraktan. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Kapatıyorum. Tekrar devam ediyorum. 1, 2, 2 de çıkıyorum. 3, 4, 5.
2, 4, 5 tane yaptık. 3 tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Devam ediyorum. 2, 4, 5. 2, 4, 6, 7 tane yapmış olduk. Şimdi 8.'yi de yapalım. 8 tane olacak. 2, 2 de çıkıyor. 2, 3, 4, 5. 5 tane şu şekilde hazırlamış olduk. 5 tane, 8 tane, 8 tane yaptıktan sonra şurada bir zincir çektiğimiz yer vardı, 5 tane. Buraya giriyoruz. Buradan ilmeğimizi çıkartıp şu şekilde de kapatabiliriz. Aslında o şekilde değil de bunu kaydırma yöntemiyle, yani şöyle ilmeğimizi alıyorum, çıkartıyorum, bir de ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde. Tekrar isterseniz yanlışlık şey yapmayalım. Yani istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Şu şekilde alıp böyle kapatabilirsiniz de. O kolayınız daha kolay oluyor. Bir de dediğim gibi ilmeği buradan alıyorum. İlmek çıkarttım. İlmeğin içinden diğer tarafından geçiriyorum. Bir de zincir çekiyorum. Kaydırma yöntemiyle modelimizi kapatmış oluyoruz. Bakın bu şekilde. Oldukça dediğim gibi kolay bir model. Şimdi ben ipini keseyim. Hafif bir ütüye basıp hemen geliyorum. Evet, bir modelimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Oldukça güzel bir modeldi. Ütü bile istemiyor. Çok hafif bir ütü bastım bile hiç gerek bile yok arkadaşlar. Model bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar olsun. Hoşça kalın.